Merhaba çocuklar, dersimiz 4. sınıf sosyal bilgiler kroki çiziyorum konusuyla devam ediyoruz. Daha önce yönlerimizi ve yön bulma tekniklerimizi öğrenmiştik. Şimdi de bu yönlerden de faydalanarak krokimizi çizeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Kroki çiziyorum. Arkadaşlarımı doğum günüm için evimize davet ettim. Bazı arkadaşlarım bizim evimizin yerini bilmiyordu. Bilmeyen arkadaşlarıma okuldan eve kadar olan mesafeyi kağıda kroki çizerek tarif ettim. Doğum günüme pek çok arkadaşım geldi. Arkadaşlarım beni çok mutlu ettiler. Buradaki arkadaşımızın da anlattığı gibi krokiler bilinmeyen bir yerin adresini göstermek veya insanlara anlatmakta çok işimize yarar. Peki kroki nedir? Kroki bir yerin kuş bakışı görünüşünün kaba taslak, ölçüsüz bir biçimde küçültülerek kağıt üzerine çizilmesi. Şimdi çocuklar, buradaki anahtar kelimemiz şu. Kuş bakışı ve kaba taslak, yani ölçeksiz, ölçüsüz. Elimize bir cetvel alıp burası şu kadar santimetre olmalı, işte gerçek boyutundan 10 kat daha küçülterek bu kadar eşdeğer yapmalıyım diye düşünmüyoruz. Rastgele ölçek kullanmadan kuşlar yukarıdan baktığında bilirsiniz ki sadece geometrik şekiller olarak yerdeki nesneleri algılarlar. Onları 3 boyutlu algılayamazlar. Tam tepeden baktığımızı düşünürsek. Şimdi biz de o şekilde düşüneceğiz ve kuş bakışı, yani balonla havalanıp aşağıyı görmek, teleferiğe binerek aşağıya bakmak gibi. İşte biz de yukarıdan bu şekilde aşağıdaki nesneleri görürüz. Aslında uçağa binenler daha iyi bilirler. Uçağa bindiğiniz zaman uçak yükseldikten sonra aşağıya baktığınızda aşağıdaki evleri birer geometrik şekilmiş gibi görürsünüz. Yani onları şekillere benzetiriz. İşte yuvarlığa benzetebiliriz, üçgene benzetebiliriz, kareye benzetebiliriz, dikdörtgene benzetebiliriz. Bu şekilde geometrik şekillere benzerler. Biz de gerçek evler çizmeyeceğiz. Gerçek oyun alanları çizmeyeceğiz. Onların yerine bu geometrik şekilleri kullanacağız. Çünkü kuş bakışı çizim bunu gerektirir. Daha sonra kaba taslak, yani ölçeksiz dedim. Eğer ölçek kullanarak gerçek boyutunu belli bir miktarda küçültürsek bu zaten harita olur çocuklar, unutmayın. Haritayla kroki başka şey. Harita başka, kroki başka. Zaten kroki çizerken de biz her yerin krokisini çizemeyiz. Yani koskoca bir ülkeyi ya da koskoca bir şehri krokide çizemeyiz. Krokide daha küçük yerler çizilir. İşte bir evle okul arası mesafe çizilebilir. Ne bileyim, mahalledeki belli bir yer çizilebilir. Çok büyük alanlar krokide çizilip anlatılmaz. Bunu unutmayın. Mesela aşağıdakilerden hangisinin krokisi çizilebilir diye bir soru gelirse işte küçük bir yerin Krokisinin çizebileceğini bilin. Büyük şehirlerin, ülkelerin veya işte başka bir yerin, büyük kocaman bir yerin krokisi çizilmez. Oralar genellikle biz haritalarda gösteriyoruz. Mesela ülkemizin haritası var değil mi? Dünya haritası var, ülke haritası var, il haritaları var. İşte buralar büyük alanlar haritalarda gösterilirken daha küçük alanlar, işte mahallenizin bir yeri, caminin yeri, okulun yeri gibi böyle bilindik şeyler zaten daha ön planda olur. Şimdi kuş bakışının ne olduğunu anladık. Kaba taslak çizilmesi gerektiğini anladık ve her yerin krokide çizilemeyeceğini anladık. Bakalım başka hangi bilgiler varmış, bir de onlara dikkat edelim. Kroki çizerken çeşitli şekil ve sembollerden yararlanılır. Evet, bakın burada gördüğünüz gibi işte daireden, dikdörtgenden, kareden yararlanılmış. Yön oku çizmek gerekir. Yön oku dediğimiz şey şuradaki çocuklar kuzeyi güneyi belli eden, yani yönlerimizi belli eden yön oku. Bu bazen kuzey, güney, doğu, batı hepsini belli eden şekilde çizilirken bazen de sadece kuzeyi çizer. Zaten biz kuzeyi biliyorsak diğerlerini de biliriz değil mi? Bu taraf yukarı taraf kuzey ise aşağısı tam tersi güney olacak. Bu taraf ne olacak? Doğu olacak. Bu taraf ne olacak? Batı olacak. Bunu da kendimiz bulabiliriz zaten. Evet, demek ki yön oku çizmemiz gerekecekmiş. Önemli görülen yollar, cadde, sokak isimleri yazılmalıdır. Eğer senin tarif etmek istediğin yerde önemli bir sokak, önemli bir cadde veya kullanması gereken bir yer varsa onları yazmalısın. Sonra yol üzerinde bulunan okul, park, market gibi önemli yerlerin de ismini yazmalıyız. Şimdi sen diyelim ki stadyumdan, buradaki krokiye göre söylüyorum. Sen stadyumdan, yani şuradan işaretledim. Diyelim ki buradaki markete gideceksin. Kullanacağın yol da burası bak. Ne demen lazım? Yol ayrımına geldiğinde Adnan Saygılı Caddesi'nden devam etmelisin. Ve işte atıyorum kasabı geçtikten sonra ya da solda pastaneye geçtikten sonra bakın burada önemli olan yerleri söylemelisin. İleride markete bulacaksın. Ya da işte başka bir yeri tarif edeceksen tiyatroyu, eczaneyi, bakın sağlık ocağını, kasabı, okulu, camiyi veya çocuk parkını veya işte otobüs duraklarını, buna benzer herkes tarafından bilinen kolay yerlerin de krokide isimlerinin olması krokiyi kullanan açısından kolaylık sağlayacaktır ki daha kolay ulaşacaktır gitmek istediği yere. Evet, daha sonra bir yerin krokisi çizilirken sığınak, acil toplanma yeri, acil çıkış, yangın merdiveni ve diğer güvenli alanlar da kroki üzerinde belirtilmelidir demiş. Bakın mesela şimdi ben şunu kapatayım bir saniye. Aşağıya alalım. Acil çıkış, acil toplanma yeri, yangın çıkışı, sığınak gibi yerler. Bakın burası neymiş mesela?
Burada gördüğünüz yer acil toplanma yeriymiş. Herhangi bir deprem, yangın, doğal afet buna benzer yerlerde insanların toplanması gereken yer burasıymış. Çünkü burası daha güvenliymiş. Evet, bu tarz yerlerde nerede belirtilmeliymiş? Krokimizde belirtilmeliymiş. Hemen bir toparlayalım. Kroki deyince aklımıza ne gelecekti? Kuş bakışı görünüş ve ölçü kullanmadan kabataslak çizim olacaktı. Çeşitli şekiller ve semboller kullanacaktık. Yön okumuzu unutmayacaktık. Önemli görülen yolların, sokakların, caddelerin isimlerini yazdığımız gibi önemli binalar veya işte alışveriş yerleri, marketler, parklar, okullar gibi bunları da krokimizin üzerinde belirtmeliyiz dedik. Son olarak da krokisi çizilen bir yerde acil toplanma alanı var ise sığınak, işte acil çıkış, yangın merdiveni gibi yerler varsa oralarda ne yapılmalı? Belirtilmeli dedik. Şimdi yan tarafta bir etkinlik var. O etkinlikle devam edelim. Evet çocuklar, bize etkinliğimizde şöyle diyor. Aşağıda verilenleri krokiye yerleştirelim. Ve krokiye yerleştirmek için de bize burada gördüğünüz gibi yön okunu vermiş. Kuzey, güney, doğu, batı şeklinde ve bilgiler var. Bu bilgileri kullanarak şuradaki şekillerin içerisine nereler olduğunu yazacağız. İlk bilgimize bakalım. Okul Atatürk Caddesi ile Cumhuriyet Caddesi'nin arasında batıdadır. Hemen bakalım. Atatürk Caddesi ile Cumhuriyet Caddesi arasında batıda. Atatürk Caddesi burada, Cumhuriyet Caddesi burada, arasında yani bunlardan bir tanesi ve batıda. Şu sanki okul gibi değil mi? Buraya yazalım. Batıda olduğuna göre bu taraf batı. Evet, hastane Çankırı Caddesi ile Açelya Sokak arasında ve güneyde. Hemen neyi buluyoruz? Çankırı Caddesi, Açelya Sokak arasında ve neredeymiş? Güneydeymiş. O zaman şurası da hastane. Market Cumhuriyet Caddesi üzerinde en doğuda. Cumhuriyet Caddesi üzerinde en doğuda şurası o zaman nedir? Burası da markettir. Park Sümbül Sokak, Hanımeli Sokak ve Çankırı Caddesi arasında ve güneyde. Hemen nerelermiş buralar? Sümbül Sokak, Hanımeli Sokak ve Çankırı Caddesi arasında güneyde. Şurası da o zaman neymiş çocuklar? Park. Kırtasiye Cumhuriyet Caddesi ile Atatürk Caddesi'nin arasında. Cumhuriyet Caddesi ile Atatürk Caddesi'nin arasında. Okulun doğusunda. Bak bu ikisinden bir tanesi olacak. Bak Cumhuriyet Caddesi Atatürk Caddesi'nin arasında. Okulun doğusunda. Yeşilde mavi de olabilir. Bunun için biraz bekletiyorum burayı. Çünkü yeşil de olabilir, mavi de olabilir. İkisi de orayı bana söylememiş. O yüzden kırtasiye biraz beklesin. Ama ya yeşil ya mavi. Pastane Sümbül Sokak üzerinde güneyde. Hemen Sümbül Sokağı buldum. Sümbül Sokak üzerinde güneyde. O zaman burası da neymiş? Pastane.
Eliflerin evi Açelya Sokak'ta, hastanenin doğusunda. Açelya Sokak hastanenin doğusunda. Bak 1, 2, 3 tane yer var. Hastanenin doğusunda dediğine göre burası, bunlardan bir tanesi de kimmiş? Eliflerin eviymiş. Şuraya yazıyorum o zaman Elif diye. Eczaneye bakalım. Kroki'nin güneydoğusunda ve Eliflerin evinin güneyinde. Eczane yine güneydoğusu burası olur Kroki'nin, şöyle baktığımız zaman Eliflerin evinin güneyinde, Eliflerin evinin aşağısında bir yerde olacak. O zaman buraya da eczane yazalım. Burçinlerin evi Sümbül Sokak'ta, Ayşelerin evinin güneyinde. Sümbül Sokak burası, Ayşelerin evinin güneyi burası olduğuna göre burada Burçinlerin evi varmış. Burçinlerin evi. Kırtasiyeyi bırakmıştık. Demek ki fark etmez. Bunlardan bir tanesini de ne yapabiliriz? Kırtasiye yazabiliriz. Gördüğünüz gibi bize verilen bilgileri kullanarak etkinliğimizi tamamlamış olduk. Başka bilgiler de yine biz kendimiz yazabiliriz. Mesela hastanenin kuzeyinde işte ne diyebiliriz? Bir tane market var diyebiliriz. Bunlardan bir tanesi ne olurdu? Hastanenin kuzeyinde olduğu için market olabilirdi. Gördüğünüz gibi yön okumuz var. Şekiller kullanılmış. İşte önemli sokakların ve caddelerin isimleri yazılmış. Önemli binalar yazılmış. Burada da bir kroki örneği verilmiş bize. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.